Altın Başarı iki bin yirmi beş yılına damga vuran şiir yorumcusu özel ödülü geliyor. Mustafa Söğüt. Kendisi şu anda aramızda olmadığı için kısa bir videosu var.
Teşekkür.
Hep birlikte izleyelim.
Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu ödül gecesini düzenleyerek beni de bu ödüle layık gören Cengiz Han Bey'e ve ekibine çok teşekkür ederim. Sizlere de almış ödüllerinizin hayırlı olmasını diliyorum. Hayatınız boyunca nice başarılara imza atmanızı diliyorum. Her birinizi tekrardan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Mustafa Bey'in klibini de kısa.
Fırtınası dinmiş gökyüzü mü? Yeni durulmuş deniz mi gözlerin? Gözlerin, gözlerin hep böyle mi? Ne olurdu bahsedebilseydim içimdeki ülkeden sana ve ve mavi olduğundan aslında türkülerimin. Bir başına oynaşan bebek neyi görüyor, neye gülüyorsa bahsedebilseydim sana. Apansız saplanır, talan yemiş sabahlarım orta yerine dilimin. Ucundaki sözün kurma oyuncak gibi döner, döner dururum. İşte, işte ben böyle zamanlarda ölürüm. Taş kesilir yürekler.